Kıymetli arkadaşlarım, değerli dostlarım, hepinize merhabalar. Bugün de yine kısacık zamanınızı alacağım ama sizi keyiflendirecek, mutlu edecek bir paylaşımda bulunacağım. Ödüllerle alakalı. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde mutfak ekibimiz Türkiye birincisiyle alakalı güzel bir ödül paylaştı ve sizler de bundan çok ciddi anlamda motive olduğunuzu belirttiniz. Yorumlarda veya diğer platformlarda biz bunları hep gördük. Bu anlamda memnun da olduk. Ama bugün hem hakimlik hem kaymakamlıktaki Türkiye birincisi, ikincisi, üçüncüsü, ilk 10, ilk 100 arkadaşlarımıza neler vereceğiz? Bir şöyle derli toplu bunları da sizlere bir anlatmak istiyorum, paylaşmak istiyorum. Ama kısaca şunu belirtmek istiyorum değerli dostlarım. Yıllardır bu tarz ödülleri koymaktaki en önemli gayem şu. Hazırlık sürecinin içerisinde stres sizde, sıkıntı sizde, problemler sizde. Ciddi bir sürecin içerisine giriyorsunuz, yoruluyorsunuz, yıpranıyorsunuz, canınız sıkılıyor. Ama bu tarz ödüllerle sizi tekrar bir şevklendirmek, tekrar bir heyecana getirmek, şöyle bir silkelenmenize vesile olmak amacıyla bu tarz ödülleri koyuyorum. Ki bunun da çok ciddi anlamda sizlere fayda sağladığını da gözlemliyorum. Bundan da inanılmaz keyif alıyorum. Hemen gelelim açıklayalım. Türkiye birincisine ne ödül vaat etmiştik? Bu arada hakimlik, kaymakamlık hiç fark etmez. Türkiye birincisi olacak öğrencimize bir, İstanbul'a davet edeceğiz. Şu bizim Mangal Partisi'nde o da olacak. İki, bizim İstanbul turu bu sene Emre Hoca teklif etti. Bizler dedik süper olur hocam. Emre hocamızla birlikte bir İstanbul'da tarih turu yapılacak. Bunun dışında mangal partimiz olacak. Çok güzel bir mangal partisi olacak bu sene. Hem geçen senenin pandemi nedeniyle yapılamamıştı. Onları da ekleyeceğiz. Muazzam bir parti sizleri bekliyor olacak. İlk yüzdeki arkadaşlarımızla birlikte Türkiye birincisinin böyle bir ödülü var. Diğer ödülümüz neydi? Avrupa tatili. Amsterdam'dan başlayacaksınız. Rotterdam, efendim Brüj, Brüksel, Paris, Lüksemburg, tekrar Amsterdam'a dönüp oradan da İstanbul'a geri döneceksiniz. Ama kuru kuruya olur mu? Tatilinizin de çok renkli geçmesi için 10.000 TL'de tatil harçlığınızı sizlere takdim edeceğiz. Bence çok mutlu olacağınız bir birincilik ödülüydü bu. İkinciye ne veriyoruz burada? 7500 TL. Dilediği yerde tatil yapabilir veya bunu bir yabancı dil bursu olarak kullanıp da yabancı dil eğitimini geliştirebilir. Üçüncüye de buradan biz 5000 TL'lik bir ödül takdim edeceğiz. Ama ilk 3 bizim hem İstanbul turuna katılacak, hem Mangal Partisi'ne katılacak, hem bu para ödüllerine sahip olacak. İlk 10'daki arkadaşlarımızın tamamını İstanbul Tarih Turu'na davet edeceğiz. İlk 100'deki arkadaşlarımızın da hepsini az önce belirtmiş olduğum Mangal Partisi'ne davet etmiş olacağız. Hem hakimlik hem kaymakamlık hiç fark etmez. Türkiye birincisi Avrupa tatili artı 10.000 TL para ödülü ve az önce saymış olduğum tarih turuyla ve Mangal Partisi. İkinci 7500 TL, üçüncü 500 TL, ilk 10 İstanbul tarih turu, ilk yüzde Mangal Partisi. Tekrar toparlayıp söylemek istedim.
Bunlar inşallah sizlere bir heyecan oluşturacaktır. Yine en büyük isteğim de hepinizle ayrı ayrı röportajlar yapmak, bu başarı hikayenizi nasıl oluşturduğunuzu konuşmak ve orada size soracağım sorularla birlikte sizden sonra gelecek nesildeki arkadaşlarımıza da yeni bir enerji, yeni bir motivasyonla onlara da yeni bir geleceği hep birlikte oluşması için vesile olmak. Bunu da çok istiyorum. 2021 yılı akademi öğrencileri için güzel bir yıl olsun. Birinci, ikinci, üçüncü tabii ki bunlar bir heyecan olsun diye yıllardır ödüllendirdiğimiz şeyler ama ben istiyorum ki akademideki öğrencilerin tamamı mülakata hak kazanacak listenin içerisinde yer alsın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Aklınızdan, zihninizden ne geçiyorsa önünüze inşallah su gibi serilsin arkadaşlar. En sağlıklı, en güzel günlerde yine hep birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalın.